Okkan ismine malik oldu. Sadece 24 Ocak'ta değil, her gün hikayelerin, destanların kulaktan kulağa, kalpten kalbe nakşedildi. Duvarlarda portrelerin, kulaklarda ise sapına kadar Diyarbakırlıyım sözün dinlendi. Sen cansın, bizler ise cananların. Her daim uğruna sevdamız konuşulacaktır. Biz uğruna baş koyduk, kelamlar okuduk. Sesimizi duymayan, 33 onu bilmeyen kalmadı. Gaffar Baba, yitip gittiğin günden beri kan ağlıyor gözlerimiz. Seninle yaşadığımız günleri özleriz. Keşke ahirete intikal ettirilmeseydin de bizimle kalsaydın. Diyarbakırspor'da nice zaferler kazansaydık. Gaffar Baba, bilesin ki ne ben ne de Diyarbakır halkı sana olan sevdasını hiç gönlünde çıkarmadı. Ey 33 on, bilmelisin ki ne ben ne de benim gibi yurdunu sevenler senin bakışlarını hiç unutmadı. Sana yapılan kalleşliği de, ihaneti de hiçbir zaman hafızasından silmedi, silmeyecek. Gelecek Gaffar Baba, senin evlatların olan bizler faillerini de sana düşman kurşunları yağdıranları da bulacak. Bilirim, mezarında rahat değilsin. Hakkını da helal edesin. Yakarışlarına kulak veremediğimiz için. Hayat deryada bir damla sudur. Onu bir şelaleye eviren ise yaşamdır. İşte sen bizim yaşamımızdın. Sen gidince bütün çiçekler soldu. Dicle, Fırat ve Nil nehrimiz kurudu. Diyarbakır surları dem dem yıkıldı, parçalandı. Kente ise berduşlar ve puşlar dadandı. Sen yoksun ki Gaffar Baba, Diyarbakır halkına zulüm edeni yakarım sözünü telsizlerde işitelim. Çapulcuların volta attığı kentte namını bizler sürdüreceğiz. Andolsun Gaffar Baba, ben uğruna edebiyatlar dikeceğim, geri kalan evlatlarınsa senin emanetini sürdürecekler. Allah'a emanet olasın Şehit Emniyet Müdürümüz Gaffar Baba.